Müstesnacığım tabakları ver de sana yardım edeyim ben.
Hemen Aslı Hanım.
<laughs> Ay.
Aslı Hanım, ben demincek yanlış mı duydum? Siz bana...
Ay, evet canım, ver tabakları sana yardım edeyim dedim. Sabahtan akşama kadar çok yoruluyorsun. Ay kıyamam sana. Biliyorum Müstesnacığım, biliyorum. Ah, zamanında sana çok kötülük yaptım, biliyorum.
Aslı Hanım siz siz misiniz?
Biliyorum. Yani sana itiraf etmem gereken çok şey var. Mesela sen bu evde benden çok daha eskisin diye seni her zaman kıskandım Müstesna. Sonra herkes seni seviyor, herkes. Gerçi sevilmeyecek biri de değilsin. <laughs> Müstesna'yı kim sevmez ki?
Ya siz Aslı Hanım?
Ben... Aslında ben de, evet ben de seni seviyorum. <laughs> Hakkını helal et Müstesna.
Helal olsun ama böyle konuşup da beni üzmeyin ne olur.
Aman neyse, ben şu tabağa salata falan koyayım.
Ay yok yok, siz bırakın. Hem siz sofra kurmayı filan bilmezsiniz ki.
Sahiden mi, bilmem mi ben?
Yok bilmezsiniz. Hazır iyi davranırken ben de gerçekleri söyleyivereyim dedim.
<laughs> İyi ettin, iyi ettin. Başka?
Nasıl başka?
Yani benim hakkımda düşündüğüm başka şeyler var mı? Onları öğrenmek istiyorum.
He. E, doğru olur mu ki söylesem?
Olur olur, merak etme. Hadi söyle, kızmayacağım, merak etme.
Mesela bazen çok bencil oluyorsunuz.
<laughs> Ee, başka?
Ee, düşüncesiz, kaba, dedikoducu, para göz, cimri, sahtekar, ahlaksız.
Ay yeter Müstesna, yeter. Mü- Müstesna yeter.
Aha, kusura kalmayın Aslı Hanım. Aslında öyle demek istemedim de öyle işte.
Biliyorum, biliyorum. Zaten çoğunda da haklısın. Öyle kötü şeyler yaptım. Ah, ah canım benim. Gel ah yengesinin bir tanesi, güzelim benim. Ay, yengen sana harçlık verecekti. İyi ki geldin bak, unutmuştum. <laughs> Al bakalım canım. Al.
Ama bu çok değil mi Aslı yenge?
Ay canım. Tabii ki çok değil. Güle güle harca bir tancım. Helal olsun sana hepsi. <laughs>
Aslıcığım. Müjdemi isterim. Sonuçları aldım. Beyninde tümör falan yokmuş.
Aha, yani ben şimdi...
Evet, en, boşuna endişelenmişsin. Sapasağlamsın.
Ah! Ay yani yaşayacak mıyım? Ay inanamıyorum. Ay şükürler olsun. Ekrem'cim, Ekrem'cim. <laughs> Ay, ay inanamıyorum. Ay, çok teşekkür ederim Tanrım. Duydun mu Müstesna? Nazlı? Yaş... Ah! Ay ben ne yaptım? <laughs> Ben ne yaptım Müstesna? Nazlı, paralar.
Ağla, ağla karıcığım, rahatlarsın. Ağla, ağla.
<laughs>
Evet, her şeyden önce sağlık.
Ah, değil mi, değil mi? Ben iyi olayım da gerisi hiç önemli değil. <laughs> Gerçi Nazlı'ya verdiğim parayı geri alabilirim herhalde. Değil mi Nazlıcığım?
Evet Aslı yenge.
Ay, Müstesnacığım, ay sağ olsun Müstesnacığım da zor günlerimde hep yanımda oldu. Yani benim hakkımda ne düşünüyorsa hepsini apaçık söyleyiverdi. <laughs> Müstesnacığım, yarın eve bolca gazete alalım da bir arkadaş için iş ilanlarına bakacağım. <laughs>
<laughs> Siz nasıl emrederseniz Aslı Hanım.
İyi olmanıza gerçekten hepimiz çok sevindik Aslı Hanım.
Evet, sizi böyle dinç görmek çok güzel Aslı yenge.
Sizi de sizi de canlarım benim. <laughs> Ha siz demişken siz Selena Hanım, kocam Ekrem'le evlenmek zorunda değilsiniz artık. <laughs>
Aslı.
Eh, biliyorum size bunu teklif ettiğim zaman o heyecanı, o mutluluğu, o pırıltıyı gözlerinizde gördüm. <laughs> Ama kocamı kaptırmam size. Anladınız mı beni? Avucunuzu yalarsınız. <laughs>
Aslı.
Aslı Hanım benim öyle bir niyetim yok.
Hmm, niyeti olsa yapacak yani Ekrem.
Aslı Hanım ben Ekrem Bey'le asla böyle bir şey düşünmem. Hem Ekrem Bey sizinle evli ve sizi çok seviyor. Sizin mutlu olmanız ancak beni mutlu eder.
Hem zaten Selena'nın bir erkek arkadaşı var.
Selin.
Hmm.
<laughs> Müstakil Beyciğim biraz daha ister miydiniz?
Zahmet olmasa alayım Müstesna Hanım.
Almasın müstesna, kapı çalıyor, duymuyor musun? Çık, çık bak.
<laughs> Hayırdır inşallah bu saatte.
Bilmem ki, yeni gelin adaylarından biri olmasın.
İyi günler. Ekrem evde miydi acaba?
Aa, kendileri yemekteler, buyurun.
Teşekkür ederim.
Aa Doktor İzzet.
Ha?
Hoş geldin İzzetciğim. Ee, müstesna sofraya bir tabak daha koyalım, misafirimiz var.
Hoş bulduk.
Hmm, koysun tabii koysun. Kızılay ya burası.
Yok yok, size afiyet olsun. Ben tokum. Ekrem'cim şu zarfı vermeyi unutmuşum. Ben sana onu getireyim dedim.
Ha.
Ah! Ay! Tahlil sonuçları değil mi? Tahlil sonuçları karışmış babacığım. Babacığım öleceğim, görüyor musun? Öleceğim. Müstesnacığım canım benim, yorulma sen. Koy o tabağı masaya, ben sonra toplarım canım, bırak.
Hayır Aslı Hanım, bir karışıklık yok. Ölmeyeceksiniz.
Ölmeyecek miyim? <laughs> Müstesna, niye ortalık yere tabak falan bırakıyorsun canım? Topla onları, git. Git git git. Çık dışarı, çık çık çık. <laughs> Ay ölmeyeceğim.
Ne zarfı bu?
Zarf Aslı Hanım'ın.
Ha.
Aslı Hanım hamile.
Ne?